Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM malzemeleriyle yapabileceğimiz en uygun maliyetli pastayı yapmaya çalışacağız. Burada aldığım malzemeleri gösteriyorum. Pasta tabanı, süt, pastacı kreması, damla çikolata ve krem şanti aldım. Krem şanti 2 paket almıştım ne olur ne olmaz diye. Bir tanesini yanlış almışım. Onu kullanmayacağım. Bir tane de muz aldım. Şöyle fişini göstermek istiyorum sizlere. 109 TL 56 kuruş tuttu bu aldığım bütün malzemeler. Toplamda 110 TL falan diyebiliriz. Kullanmayacağım şantiyi fişten silmiştim ben. Ona göre bir fiyat verecektim sizlere ama sonradan aklıma geldi. Gıda boyası kullandım. Gıda boyası da şantiyle hemen hemen aynı fiyattaydı. Bu ürünlerin toplam maliyeti 110 TL diyebiliriz. Hemen pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle kremamızı üzerindeki ölçülere göre hazırlıyoruz. Burada 1,5 su bardağı süt diyordu. Bir su bardağını önceden aktarıp güzel bir karıştırıp sonrasında yarım su bardağı sütü ekliyoruz. Bu şekilde daha iyi kıvam alıyor. Kremamız hazır. Bunu kenara alıyoruz. Şantimizi hazırlamaya başlıyoruz. İçerisindeki iki paketin ikisini de kullandım. Güzel bir kıvam almasını istiyorsanız ölçüsünü bir su bardağıyla değil bir çay bardağıyla yaparsanız daha iyi olacaktır. Bu şekilde yapmama rağmen birazcık çalışmakta zorlandım. Çok zor kıvam aldı. Daha önceki çalıştığım şantilerden bir tık farklı diyebilirim. Şantimiz de hazır. Bunu buzdolabında dinlendiriyoruz. Artık ön hazırlıkları yavaş yavaş bitiriyorum ve pastanın yapım aşamasına geçmek için hazırlanıyorum. Şöyle bir sıkma torbamın içerisine kremamı aktarıyorum. Şimdi pasta tabanımızı güzelce standa sabitlemek için hazırladığımız kremadan tabana birazcık sıkıyoruz. Bu pastamızın kaymasını engelleyecek. Daha sonra sütle ıslatıyoruz. Sütü şekerle de karıştırabilirsiniz. Marmelatla da karıştırabilirsiniz. Ben ekstra ürün kullanmamak için bunu yapmadım. Kremayı tabanın her yerine güzelce sıkıyorum. Kremamdan bir miktar ayırdım. Damla çikolatam var. Bunu güzelce tabana yayıyorum. Bu damla çikolatanın da hepsini kullanmadım. İçerisinde miktarı biraz fazla. Üzerine aldığım muzu doğruyorum. Bunun içerisini dediğim gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ayırdığım kremayı da üst taban kaymasın diye sabitlemek için ürünlerin üzerine sıkıyorum.
Şu şekilde çok fazla bastırmadan kremanın taşmasını engelleyerek dinlendirmeye gönderiyorum. Hazırladığım şantimden küçük kaselere pay ediyorum. Söylediğim gıda boyası. Gıda boyasını ton ton ayarlamaya çalışacağım şimdi. İsterseniz jel kullanabilirsiniz. Jelin de çözünebilirliği daha rahat olabiliyor. Eğer bulabiliyorsanız jel gıda boyası kullanabilirsiniz. Pastamın üzerini de çok az sütle ıslatıyorum. Burada birazcık zor oluyor. İsterseniz minik minik delikler açabilirsiniz. Hazırladığım şantiyle güzelce pastamı sıvıyorum. Bundan birkaç sene önce de bir bim pastası yapmıştım. Eğer o videomu da izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Tarifimi de buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Söylemek istediğiniz fiyatlarla ilgili, tarifle ilgili ya da şunu yapabilirdiniz dediğiniz bir şey varsa yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Pastaya da şöyle güzel bir yazı yazdım. Son dokunuşları da yaptım. Kenarlarına da minik minik kalpler kondurdum. Dışarıdan yaptırdığımızda 350-400 hatta belki 450 TL'ye yaptırabileceğimiz pastayı evimizde içerisinde ne olduğunu bilerek sadece 110 TL'ye mal etmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.